Osmaniye Çınarlı Kahve. Burası da eski çarşı. Meşhur kömbecisi diyor. Ne kömbesi bu? Bizdeki kömbe gibi.
Bayram kömbesi, ha, bayram kömbesi.
Ha. Burada da yapıyorlar yani bizim oradaki gibi.
Tabii. Ama sizinki gibi hurmalı veya cevizli falan değil. Sade Aşağıda bir tek var Hatay hurması şey kömbesi yapan.
Sade yapıyorlar. Ha. Ha. Bunun şalgamı da o zaman herhalde ünlüdür, iyidir gibi görünüyor.
Yok.
İyi değil mi?
Şalgam.
Ha, bura şehitlik.
Bu eski şehitlik. Yani
Ha.
yenilerde olan değil. Evet.
Bir dua okuyalım.
Baksana.
Asıl büyük şehitlik mezarlığı burası ilk işte.
Ölüm yılına baksana 1937. Tabii.
Ha.
O Kurtuluş Savaşı'nda falan şehit olanlar.
Evet.
Çınarlı kahvemizin olduğu yer burası. Çınarımız çok yaşlandı ve büyük olduğu için çürüdü ve yıkıldı.
Ha.
Yerine yeni çınar dikildi.
Ha, bu değil mi Yeni Çınar'da?
Yeni çınar bu.
Ha. Bura demek ha, bura kahvehaneydi.
Merkez Camii, büyük camimiz, büyük cami olarak geçer.
Ha. Burası demek eski merkezi bölge.
Merkezi yer burası. Çarşımız burası.
Ha. Osmaniye'nin.
Anne baba, akraba uygun olunca.
Tabii bugün pazar diye bu dükkanlar kapalı.
Tabii pazar diye kapalı. Bugün Çin lokantalarımız açık.
<laughs> Çin lokantaları. <laughs> Tablacılara burada demek Çin lokantası diyorlar.
Evet, tablacılarımız Çin lokantası.
Bura ayakkabıcılar çarşısı.
Bak her tarafta kebapçılarımız, Çin lokantalarımız açık.
Ha. Ya burada o zaman ayakkabıcılarla kebapçılar iç içe.
Evet. Genelde ayakkabıcılar kapanır. Burası akşamlar komple Çin lokantası olur.
Ha, akşamlar 7-8'den sonra başlıyor.
Hı hı.
Sabaha kadar mı?
Aynen.
Ha.
Saat yok 12, 1, 2'ye kadar.
Anladım. Demek Çin lokantası diyorlar buralara. <laughs>
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Ne istiyorsun şey?
Buraya mı geçiyoruz?
Siz geçin oturun.
Tamam. Neyi meşhur buranın?
Buranın çöp şiş meşhur. İster ciğer ister, ister şey.
Yani ben ciğer yerim, sıkıntı yok.
Burada çöp şişleri meşhur.
Ya mesaja yaz gönder. Ben bütün yoğunum. Ben değil sabah sana. Mesaja yaz gönder sana.
Selamünaleyküm.
Müslüm Baba Çin lokantası.
<laughs> Ustam şimdi buraya Çin lokantası niye diyorlar buralara?
Onu Müslüm Baba'ya sor abi. O daha iyi biliyor. Onu iyi yönlendirir size abi.
Ha? Müslüm ustam.
Şimdi niye Çin lokantası diyorlar, güzel bir şey.
Evet.
Şimdi bu çöp şiş olduğu için hani Çin'de kürdan şekilde eti kürdana batırıyor ya.
Evet, evet.
Bu da onun benzetmesi, biliyor musun?
Ha, ondan dolayı anladım, anladım.
Ondan dolayı yani Çin'le işimiz yok yani.
Yok, anladım, anladım.
Sadece isim yani.
Anladım. Bu da memleketin Çin'i olmuş oluyor. Anladım. Tamam, tamam hocam. Şimdi ustam ne bunlar? Bunları sen bize say.
Şunlar ciğer abi hepsi.
Bunlar ciğer.
Ciğer çöp şiş. Burada kuşbaşılar var. Et şiş yani çöp şişler.
Bunlar kuşbaşılar.
Evet. Bu şekilde. Şu anki siparişlerimiz bunlar.
Evet. Şimdi bunlara çöp şiş diyorsunuz değil mi?
Evet abi.
Küçük olduğu için tikkeleri.
Küçük abi.
Anladım.
Salatalarımız var. Mevsim salatası var.
Salatalara da bakalım.
Bu da Metin Usta'nın meşhur salataları.
Buna tablacı salatası diyorlar.
Evet, burada bunlarla da ekmekleri sosluyoruz böyle. Şu şekilde. Burada da kavurmamız var. Ciğer kavurma.
Ha, bunu da herhalde somun ekmek arası mı yapıyorsunuz?
Evet, somun ekmek arası ciğer kavurması.
Anladım. Karaciğer değil mi bu? Yoksa karışık mı?
Akciğer abi.
Akciğer.
Karışık olarak yapıyoruz, karışık.
Anladım. Karışık yapıyorsunuz.
Ağırlık akciğer abi.
Anladım. Ellerinize sağlık.
Çünkü ben kendimden biliyorum. O kadar kiloyu 6 ayda verdi ama ve artık en son zamanda o kadar hızlanmaya başlamış ki.
Bu dolmalık biberler de acı oluyor herhalde değil mi?
Bilmiyorum, bakmak lazım.
Ha.
Yani sizin Samandağ biberi değil.
Yok, anladım.
Acayip o Samandağ biberi.
<laughs> Samandağ kadar olamıyor zaten Türkiye'de hiçbir yerde. Şöyle kıvamında tatlı bir acı olursa güzel olur.
Acı değildir herhalde.
Ciğer çöp şişe. Burası şu an eski çarşının göbeği mi oluyor?
Göbeği. Şu anda göbeği.
Yeni çarşı herhalde şöyle 1-2 kilometre ileride mi?
Yok, az önceki şey.
Ha.
Saatin olduğu yer.
Ha, saatin olduğu yer yeni çarşı.
En yeni çarşıda yeni hayatın şeyin olduğu yer. AVM'nin olduğu yer. Şu andaki çarşı tamamen oraya kaydı.
Ha, evet. Evet.
Boş yani, yazın boş.
Ha, bir arkadaş Her köşe başında bir tablacı var ha.
Tabii.
Ha.
Çin lokantaları meşhur görüyorsun değil mi?
Buradan bak her yer böyle işte.
Köşe başı. Hı.
Her yerde yani Çin lokantası.
Evet. Yani Reyhan'daki gibi arayıp da pazar günü ben çalışmıyorum yok.
<laughs>
Burada pazar günleri bizim kendi lokantalarımız meşhur.
Oo, baksana. Ha. Buranın adı nedir abi?
Burası normal eski çarşının ara sokakları böyle.
Ha.
Şalgamcı.
Ama burası trafiğe kapalı yani halk için.
Sefa burada değil mi?
Burayı kapattılar ya.
Kapattılar mı? Cuma hayırlı işler, Cuma kolay gelsin. Sağ olasın, eyvallah.
Bu caminin adı nedir?
Tamam. Bu Zafer Camii.
Zafer Camii.
Buraya kadar geleceğim desek Enver Usta'ya gelir. Enver Usta çağırır da zaten. Belki kapalı olabilir.
Ya hani Çin lokantası dedik ya.
Enver Usta Çin lokantası değil mi o da?
Ali abi kolay gelsin. Sağ olasın.
Hayırlı işler.
Enver Usta da Çin lokantası değil mi abi?
Çin lokantası ama Enver Usta bizim memleketin en meşhur şeylerinden bir tanesi.
Ha, anladım, anladım.
Dediğim gibi burada orada Enver Usta'da toplu bir şip gelmez. İki şiş iki şiş gelir.
Ha, anladım. Peyderpeye geliyor. Burada bu ara...
Bu şekilde bak ara sokaklarda oturma yeri, böyle dinlenme yerleri.
Ha, buralarda çok dikkatimi çekti. Ara sokaklarda böyle dediğin gibi oturma yerleri, fast food, işte kıraathane tarzı yerler var devamlı.
Evet, dinlen.
Bu kültür var hala. Osmanlı'dan gelen bir kültür bu.
Evet.
Böyle beraber baş başa.
Domino oynarlar burada. Başka şey de yok.
Ha, domino.
Domino.
Ha, <laughs> tamam bildim.
Karşısında, evet, karşı köşede inşallah.
Ha, gördüm. Gördüm çıkarım.
Şimdi bu Sefa Salon ne yapar?
Sefa Şalgamcı.
Sefa Şalgam. Ha, pardon.
Osmaniye'nin en meşhur şalgamcısı.
Osmaniye'nin en meşhur şalgamcısı.
Evet. Yani Türkiye'nin her tarafına buradan gider.
Oo.
Selamünaleyküm. 5 litre mi alalım?
Kolay gelsin. Efendim?
5 litre mi alalım?
Ya şöyle küçük alırız abi ya.
2 litre.
Ha, aynen.
Yok.
Ha, dediğin simit bu mu?
Evet. 2 litre şalgam alalım.
Bu neyli simit oluyor bu dediğin abi?
2 litre.
Boyalı şerbetli.
Şunda 2 litre çıkar mı?
Şerbetli simit mi oluyor?
Üstüne ne sürüyorlar bunu?
Onun işte kırmızı bir boyası var. Şekerli tatlı.
Ha.
Pekmez
Bir tane oğlum
Anladım.
gibi bir şey.
Ha, pekmez gibi.
koparıp yiyelim ya. Acıyı ayrı koyabiliyor musun? Bir tane, bir tane. Acıyı ayrı koy.
Şalgam bir tane mi?
Bir tane.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.